Başkasına yaşattığın hayat kadar değil, kendi hayatını yaşadığın kadar mutlu olursun. Kimse sana hikâyen nedir diye sormaz. Sen onlara yaşadığın hayatında nasıl bir hikayede olduğunu gösterirsin. Duygularınla savaşırken seni daha çok hançerleyenlere sen de acıma. Onları duygularıyla öldür. Hep bir adım daha at, yerinde sayma. Çünkü ileriye baktığın zaman hayattan daha çok zevk alırsın. Öyle bir âşık ol ki aşka inanmayanların kalbini utandır. Hayalini de hayatını da küçük görenleri yaşantından silip at. Hayatta keşfettiğin her şey kalbinden geçenler olsun. Kimsenin hayatına ışık tutmasını bekleme. Sen hayatının ışığı ol.